Evet, Yedi Hilal Derneği mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün e, grubumuzla beraber Süleymaniye Camii'nin önünde güzel birlikte bir söyleşi, bir röportaj gerçekleştireceğiz. Yanımızda Arap kardeşlerimiz var. Kendileri e, kimisi Faslı, kimisi Mağripli, e, beletleri falan ülkeleri değişiyor. Bugünkü konumuzu ele alarak kendisine anne baba hakkını ödeyebilir miyiz? Ödeyemez miyiz? Ödersek nasıl öderiz? Ödeyemezsek nasıl ödeyemeyiz diye soru yönelteceğiz. حلقتم أهلا ولداتكم سهلا إلى اسطنبول مرة جديدة.
شكرا، مرحبا.
السؤال السؤال الأول، هل يمكننا أن نوفي حق الأمهات والآباء؟
آه نعم، يعني يمكننا أن نوفي حق الأمهات وآبائنا، نؤدي آه، حق أمهاتنا وآبائنا عن طريق ال- الإطاعة، يعني نطيعهم نطيعهم في جميع أمور الحياة، آه، يعني نسمع آه، إلى نصائحهم، آه، نقوم آه، آه، نقوم بمساعدتهم آه، في الكبر، يعني عندما نكبر لا نتركهم.
تمام، إذا كيف كيف؟ نعم. نعم صح. نعم.
آه، يعني مثلا في آه، في أبناء لما يكبروا الآباء والأمهات بيضعوهم في آه، شو اسمها دار العجزة مثلا، لا يهتمون بهم. لا، إحنا ال- من الواجب أن عندما نكبر ن- يكبر الآباء نرد واجب الأم الآباء والأمهات.
نعم صح. شكرا جزيلا لك على على الكلمات الجميلة.
العفو، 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 العفو.
شكرا جزيلا لك.
الله يوفقكم.
شكرا جزيلا.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, sana bir sualimiz olacak.
Tabii, tabii buyursun.
Anne baba hakkında bize bilgi verebilir misin? Anne baba hakkı nedir?
Anne baba hakkı.
Evet.
Anne baba hakkı çok kutsal bir şeydir. Bunu hak etmek lazım öncelikle.
Evet.
Ona layık olmak lazım. Tabii ki anne babanın hakkı ödenmez.
Onlara onlara nasıl layık birer evlat olabiliriz?
Vallahi onlara layık olabilmek için bir kere her şeyden önce iyi ahlak, onun güzel ahlak sahibi olmak lazım.
Güzel ahlak sahibi olmamız lazım.
Güzel ameller yapmak lazım. Yani
En başında şuurlu bir gençlik olmamız lazım.
yani muhakkak tabii ki, tabii ki, tabii ki bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. <laughs>
Evet, isminiz?
Emir.
Emir Bey. Sorumuz şu. Anne baba hakkını ödeyebilir miyiz? Ödersek nasıl öderiz? Ödeyemezsek nasıl ödemeyiz? Buyurun görüşlerinizi alalım.
Şimdi e, tabii ki de ödebiliriz. Biraz zor olabilir. Bir evlat olmak e, kolay bir şey değil. Ama yine de e, ödemek çok da zor da değil. Biraz onları dinlemek gerekiyor. Onların istediklerini duymak ve onlar ona, ona göre hareket etmek çok önemli.
Evet. İtaat de çok önemli, öyle mi?
Tabii yani işte bu süreç içinde biraz daha şey dinlemek gerek. Hani tabii şu an ergeniz falan, gençiz falan diyoruz ama aslında zor değil.
Evet. Evet.
Yapılır, biraz zor ama yani.
Evet.
Evet.
Bu değerli görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sağ ol.
Programımızı şereflendirdiniz.
Sağ olun.